Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Beni her zaman destekleyen, yanımda olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Ben bugün tam şu anın enerjisi okuyacağım. Yani siz bu videoyu izlerken ne zaman denk gelirseniz, hangi gün ya da hangi saat fark etmez. Siz şu anda bu videoyu izlerken aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne hissediyorlar diye soracağım. Bugün biraz böyle hislere bakalım istiyorum. Kendi alanlarıyla ilgilenmeyeceğim. Daha minik, sadece size karşı olan duygularını içeren bir açılım olacak. Açılıma geçmeden yine kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. Ayrıca bu videonun da açıklamalar kısmına numaramı bırakacağım. İkinci bir hatırlatmam da benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Geçmişe dönük bütün videolarımı istediğiniz bir tarihte, zamanda izleyebilirsiniz. Açılıma başlıyorum. Şimdi Doğanın Ruhu kartlarım nerede? Burada. Tamam. Doğanın Ruhu kartlarımla başlayacağım. Enerji alanına da bu kartlarla bakacağım. Sizinle ilgili tam şu an siz bu videoyu izlerken size karşı nasıl bir ruh halindeymiş bakalım. Tek bir kart alıyorum kapalı bir şekilde. Enerji kartlarımı alanı açtıktan sonra alanı destekleyeceğim. Bu arada deste altında güneşin ruhu varmış. Çok güzel gözüktü. Şimdi size karşı tam şu an siz bu videoyu izlerken hangi enerjidelermiş? Bir kart elimden düştü. Ay, düşen kartın güzelliğine bakar mısınız? Kitap kartı. Kitap kartı biliyorsunuz aslında gizli saklı kalan konuları da verir ama bir iletişimi de verir. Bir görüşmeyi, konuşmayı da verir. Bir sırrın açığa çıkmasını da verir. Kötü bir enerji değil ama aldım bu kartı, kitap kartını ama bakalım yanında ne gelecek. Fareler kartı geldi. Biraz stresli gözüküyor aklınızdaki kişiler. Varış, hız, haber, haberler, ziyaret, hareket, mesaj, yiyecek desteği. Yiyecek desteği bizi pek ilgilendirmiyor. Binici kartı bu arada. Bir numaralı kart. Diyorum ya bir şey var ya, böyle bir haberleşme isteği var ve bunu böyle tam olarak aslında nasıl yapacağını da bilmediği bir. Bakar mısınız? Hızlı kararlar, ani değişim, şiddet. Ne kadar böyle şey, aniden bir şeyler yapma isteğindeler. Ve anahtar kartı, çözüm, başarı, cevap, kilit açma, keşif. Çok güzel geldi enerji. Bir ruh haline bakalım. Köpek metaforu sadakatin simgesidir. Köpek dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir dedi. Enerjisi de çok güzel. Şimdi şöyle, sizinle ilgili ani bir haberleşme, ani bir değişim dönüşüm, ani bir şeyler istiyorlar. Zaten Sizin aklınızdaki kişiler biraz olaylara dürtüsel yaklaşan kişiler. Çok böyle bir şeyleri aslında çok stratejikmiş gibi, çok böyle planlayarak, programlayarak yaparmış gibi gözüküyor. Ama aslında pek öyle değiller. Yani bir dürtüsellik anında iletişime geçen, ani bir şekilde bir şeyler yapan bir enerjileri var. Bu anladığım kadarıyla geçmişte de zaten böyleymiş. Hani uzun süredir yaptığım için açılımlarınızı az çok biliyorum. Burada ani bir şekilde bir şeyler yapmak, bir şekilde iletişime geçmek ve burada problem yaratan, hani sonuç kartı anahtar kartı olduğu için söylüyorum. Sizinle alakalı, yani aranızda problem yaratan konular varsa bunların da çözüme gitmesini istediği bir enerjiyle geldi. Çok beğendim enerjisini. Bir de duygulara bakalım. Siz tam şu an bu videoyu izlerken aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili duyguları neymiş? Yine 5 kart açılımı yapacağım. Enerji kartlarımı aldıktan sonra alanı açacağım. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Deste altı kartımız mahkeme kartı. Zaten en son yaptığım açılımda mahkeme kartını uzun uzadıya anlatmıştım. Ve çok sevdiğim bir karttır. Dediğim gibi yüzleşmeler, işte zaten ani bir şekilde bir şeyler yapmak istiyorum dedi ya. Belki böyle hızlı bir şekilde bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Yine aynı niyetimi bu destelerim için de alıyorum. Deste altı kartımız çaba. Ya son yaptığım 3 açılımda ne kadar çaba enerjisiyle geliyorlar. Bir şeyler yapmak istiyorum enerjisiyle geliyorlar. Çok da güzel geliyor. Şu kartları şöyle bir çekeyim. Alanımı daralttılar. Son bir destemi daha alayım. Yine aynı niyetimi, sizinle ilgili duyguları neymiş? Bu destelerim içinde alıyorum. Harekete geçme, yani şu kartların güzelliğine bakar mısınız? Yani hep bir harekete geçme, hareket, hızlı bir şekilde bir şeyler yapmam lazım, çözmem lazım, gitmem lazım, konuşmam lazım ve çaba göstermem lazım. Çok güzel geldi enerjiler. Buraya iki kart geldi. İkisini de aldım. Dün de kontrolü ele alma enerjisi vardı. Ya o kadar güzel ki. Şimdi anlatınca anlayacaksınız. O kadar muhteşem ki. Bakın adalet, ev ve feza ve boşlukta hissetme kartı. Kılıç 5 kartı. Buraya iki kart gelmişti. Alyans, kontrolü ele alma ve gerçek aşk. Dün de ikisi gelmişti. Kupa 9, şifacı ve huzur ve mutluluk. Tam merkezde geldi.
Bakar mısınız işte kılıç 3, dağ ve kavuşmak. Yani ne kadar çok işte diyorum ya hani enerjiler böyle bir süre, bir hafta, iki hafta artık kişilerin enerjisi değişene kadar çok benzer kartlarla geliyor zaten. Çünkü şu an mevcutta, aktifte kişiler sizinle iletişim kurmak istiyorlar. Bir şeyleri değiştirmek istiyorlar. Mutlu olmak istiyorlar. Sizinle kavuşmak istiyorlar. Aradaki engelleri kaldırmak istiyorlar. Ve burada da yine bu yüzden kartlar yine aynı enerjiyle geldi. Yani aynı destelerde, birbirinden farklı destelerde aynı enerjiler geliyor. Muhteşem. Kılıç 9, araba kartı ve kıskanç ve paylaşmak istemeyen kartı birlikte geldi. Yine muhteşem geldi. Ben çok seviniyorum kartlar böyle geldiğinde. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurayı açayım. Şimdi adalet kartı, evet yani bir ilahi adaleti bize gösterir aslına bakarsanız. Ama şimdi deste altında da mahkeme kartını gördük biliyorsunuz. Şimdi özellikle de adalet ve mahkeme birlikte geliyorsa gerçekten bir ilahi adalet orada tecelli ediyordur. Yani biz tek başına adaleti gördüğünde yanındaki kartlara göre okuruz. Ama mahkeme ve adalet birlikte geliyorsa şunu biliriz. Evet, orada sistem işliyordur ve bu kişinin hayatında bir ilahi adalet gerçekleşiyordur. O yüzden söyledim çok güzel geldi diye. Hem mahkeme hem adalet bir arada. İlk başta vereceğim mesaj kesinlikle buydu. Arkasından da diyor ki bakın ev ve feza ve boşlukta hissetme enerjisiyle geliyor. Şimdi bu alan zaten üçüncü kişiler ve üçüncü durumlar enerjisiyle açılıyor. Burada zaten kılıç 3 enerjisi var. Kalp kırgınlığıdır kılıç 3 ama aynı zamanda üçlü ilişkileri de temsil eder. Üçüncü durumları, konuları da temsil eder. Burada da böyle bir durum var. Bakın bu kişi belki geçmişte, geçmiş zamanda bu tarzda hani üçüncü kişilerle alakalı bir mevzu yaşadıysanız ya da üçüncü durumlarla, bu maddiyat da olabilir, farklı bir şey de olabilir. Ama herhangi bir şey yapmadıysa kişinin hayatında bakın ilahi adalet durumu söz konusu. Çünkü kişi siz yokken kendisini boşlukta hissediyor. Bu zaten en çok söylediği şey. Yani sen yokken iyi değilim, mutlu değilim, mutsuzum ve ben o tamamlanma ve mutlu olma hissini seninle yaşıyorum dediği enerjiler var. Burada da tam olarak bunu söyledi. Yani biraz sizin yerinizde farklı şeyleri de tercih ettilerse şayet orada da bir ilahi adalet durumu söz konusu gibi gözüküyor. Şimdi Kılıç 5 de bize zaten üçüncü kişi ve durumları gösteren bir karttır. Alyans kartıyla da geliyor zaten ve kontrolü ele alma, gerçek aşk birlikte gelmiş. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bunu yaşayacak olan arkadaşlarım olabilirler. Bu kartlar bu mesajı da verir çünkü sizinle bir evlenmek, bir yuva kurmak isteği olabilir bu insanların. Alyans kartıyla birlikte geldiğim için söylüyorum. Ama bu çok kolektifin tabii ki de yani yoğunluğunda olabilecek bir konu değil. Buranın daha çok enerjisi şu yönde. Şimdi bu kişilerin hayatında evli oldukları insanlar varsa Ya da sizin bir evlilik durumunuz söz konusuysa kişi bu konuyla da alakalı bakın savaşmaya hazır. En sonki videomda şunu söylemiştim. İzleyen arkadaşlarım bilirler. Sonuç kartı kılıç 4'tü ve şunu söyledim. Dedim ki bakın arkadaşlar kılıç 4'ten sonrası kılıç 5'tir. Tamam, kılıç 4 pasif bir enerjidir ama kılıç 5 artık ben savaşa hazırımdır. Ve bugün kılıç 5 geldi. İşte bu enerjiler böyle muhteşem bir şekilde çalışıyor. Burada da bunu söylüyor. Yani ben artık hazırım. Yaşadığım duygunun gerçek bir aşk olduğunu biliyorum ve senin için savaşmaya hazırım dediği ve kontrolü ele alacağım dediği bir enerjiyle geldi. Kupa 9, şifacı kartı, mutluluk ve huzur. Duygularını sorduk. Şimdi kupa 9 bu destenin aslında manifest enerjisini de verir, dilekler enerjisini de verir. Ama kupa 9'da bu figürün arkasındaki 9 tane kupanın içerisinde kişinin size olan duyguları da vardır. Yani mesela bu kişi size baktığında hem çok güzel buluyor olabilir ya da yakışıklı buluyor olabilir, çok başarılı buluyor olabilir. Ne bileyim hayata karşı bakış açınızı çok beğeniyor olabilir. Yani bir şekilde buradaki 9 kupanın içerisinde o kişiye hitap ettiğiniz özellikleriniz vardır. Yani bu kişi sizi gerçekten çok beğeniyordur. Ve diyor yani şurada ben seninle buluyorum bu huzuru ve mutluluğu. Ya ben seninle bu belki ahengi yakalıyorum, belki tamamlanmayı yakalıyorum. Zaten kupa 9'dan sonrası kupa 10'dur. Belki bir sonraki açılımda da kupa 10 gelir. Hani dün işte kılıç 4'ten sonrası kılıç 5 dedik. Bugün kılıç 5 ile geldi. Ve şifacı enerjisiyle, yani ben bu alanı iyileştirip bu huzuru ve mutluluğu seninle yaşamak istiyorum dediği bir durum var. Kılıç 3 kartı, dağ kartı ve kavuşmak kartı birlikte geldi. Ve hep dağ kartının üzerine kavuşmak kartı geliyor. Yani o kadar güzel ki. Yani her ne olursa olsun kavuşmak istiyorum diyor çünkü. Şimdi kılıç 3'te dediğim gibi hem bir kalpler kırılmıştır. Yani sizin kalbinizi de kırmış olabilir. Sizin aranızda o engelleri kişi kendisi de sokmuş olabilir. Sizi belki dönülmez yollara kişi kendisi de sokmuş olabilir. Aynı zamanda üçüncü kişi, üçüncü durum konuları da söz konusu olmuş olabilir. Ama her ne olursa olsun sizinle kavuşmak istediğini kartlar söyledi. İçinde bulunduğu durum gerçekten güzel. Şimdi kılıç 9 kartı, araba kartı, kıskanç ve paylaşmak istemeyen kartı birlikte geldi. Sonuç kartları olarak geldiler. Şimdi kılıç 9 mutsuzluk enerjisidir. Biraz kişi fazla düşünüyordur. Zaten kıskanç ve paylaşmak istememeyle birlikte geldi. Belki bu konuyu da çok düşünüyor olabilir. Çünkü biraz böyle gece nöbetlerini, anksiyeteyi, depresyonu da anlatır bu kart. Sizin de belki ne bileyim hayatınızda başka biri olduğunu düşünüyor olabilir. Belki kişiyi artık unuttuğunuzu düşünüyor olabilir. Olabilir. Yani birçok şey olabilir. Kendi senaryonuza göre alabilirsiniz. Bu konularla alakalı da mutsuz olduğunu söylüyor. Zaten işte ilahi adalet bir yerde tecelli ediyor dediğimizde kılıç 9 gelir yani o kişiye. O kişi mutsuzdur çünkü. Burada da böyle bir enerji var. Gitmeden bir tane mesela yani bir konuşturma kartı, bir de şu mesaj kartlarımdan sizin için alacağım. Ama burada şöyle bir durum var.
Son yaptığım 3 açılımda gerçekten çok çaba göstermek isteyen, çaba vermek isteyen enerjilerle geliyorlar. Çok da güzel bir enerjiyle geliyor. Kişilerin tarafında da belli ki bir ilahi adalet durumu da söz konusu. Umarım hakkınızda adım alacak olan arkadaşlarım için söylüyorum. Hayırlısı olsun. Şimdi ben bu kalbin bağlantıları destemden sizin için bir mesaj alacağım aklınızdaki kişilerle ilgili. Neyi öğrenmeliymişsiniz tam şu an içerisinde? Neyi bilmeliymişsiniz? Bir kart alalım bakalım. Keşif. Gerçeklik algısını alt üst eden, kendisini güçsüz ve kapana kısılmış hissetmesine neden olan bir şey gördü veya duydu diyor. Şimdi burada da zaten aslına bakarsanız hani kıskanç ve paylaşmak istemeyen enerjisi okuduk. Yani sizinle ilgili beklemediği bir şeyi görüp ya da duyup ya da belki kendisi kurup o kıskançlığı yaşıyor ve kaybetme korkusunu da yaşıyor olabilir. Zaten belki de onu bu kadar hızlı bir şekilde harekete geçirmek istediği durum da bunlardan kaynaklı olabilir. O yüzden böyle bir enerji geldi. Son bir de konuşturma kartı alıp alanımızı kapatalım. Peki size tam şu an söylemek isteyip de söylemediği her ne varsa benim kartlarım aracılığıyla iletebilir mi bakalım. Ne desen haklısın, arkadaş kalalım, birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum dedi. Ya bu çok açılımın ruhuyla açıkçası doğru orantılı gelmedi. Bunu söyleyen arkadaşlarım var olabilir. Kolektifte de var biliyorum. Yani daha platonik olan ya da deneyip ayrılan kişiler olabilir. O yüzden bir kart daha alalım. Bu kartların da galiba biraz enerjisini de dinlendirmem lazım. Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum dedi. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın ya da tek adamsın. Sadece burada ben bu çok güzel bir mesaj. Ama şimdi bu çok kalın bir deste ve birbirinden güzel mesajlar ya da kötü mesajlar da var. Nitekim burada mesela ne desen haklısın, arkadaş kalalım dedi. Ama burada sadece ben aklınızdaki kişilerle alakalı şunu söylemek istiyorum. Bu bence önemli bir nokta sizin için. Şimdi biraz aklınızdaki kişiler bir şeyleri kaybettikten sonra değerini anlayan ama tekrar elde ettikten sonra motivasyonu kırılan ya da enerjisi düşen duruma geçiş yapabiliyorlar. O yüzden hani sürekli bir senin ilgin, senin şefkatin noktasındalar. Bu çok fazla gelen bir enerji. Burada hani bir barışma yaşayacak olan arkadaşlarım, iletişim alacak olan arkadaşlarım için tavsiyem biraz alma verme dengesine dikkat etmekte fayda olabilir. Yani yeniden o alışa geçtiklerinde geri çekilme enerjileri söz konusu olabiliyor çünkü. Burada da buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Dilerim aklınızdaki soru işaretlerini yanıtlayabildiğim bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle.